Kardinal! Gel hele gel. Alplar. Hele şöyle oturtun bakalım. Benden kurtulabileceğini mi sandın? Ha? Bu toprakları kafirlerin ezmesine müsaade edeceğimi mi sandın? Nerede? Ha? Güvendiğin adam nerede? Ahanda. Ahanda karşında. Şimdi sen yeni papa olmak isterdin değil mi? Ha? Eğer ki bu seferden zaferle çıksaydın, belki de papanın yerine sen geçecektin. Ama şimdi topraklarına hem mağlubiyetle hem de bu imlenin kellesiyle döneceksin. Bunlar bizi durdurmak istediler. Ama bizler durmayacağız. Hedefimiz belli. Bir tarafta Bursa, diğer tarafta İznik olacak. Hem de yarın öbür gün değil. Hemen şimdi. Gündüz Bey, alplarla birlikte yola çıkacaksın. İznik'i kuşatacaksın. Ben de yiğitlerimle birlikte Bursa'ya yürüyeceğim.
Sen gerçekten delirmişsin Osman Bey. Bunlar nasıl hayaller? Bizans hala yaşıyor.
Bursa ve İznik. Er ya da geç bizim yurdumuz olacak. Kardinal, sizin olan her şey bundan gayrı bizimdir.
Alın bunu atına bindirin. Papa'ya gönderin. Papa'ya anlatacaksın. Bu topraklardaki hezimetini anlatacaksın. Ve Osman Bey, hadi
Daha güçlü geleceğiz biliyorsun değil mi Osman Bey?
geldiğinde bir beylik değil, büyük bir imparatorluk bulacaksınız. Hadi. Bizler Bursa ve İznik'e yürürken, Cerkutay, sen elçi olarak Mekece'ye varacaksın. Onlara diyeceksin ki, iki şehir, ikisi de kuşatılmış. Buradan size hiçbir yardım gelmez. O yüzden güzellikle Mekece'yi bize verin diyeceksin.
Buyruk beyimindir.
Hadi bakalım. İndirin şu iti.
Savaş bitti ha Osman.
Bu savaş ayrı bitecek. Sana ölüm olarak, bize ise düğün olarak. Ee, nice fitneyle, nice hileyle düğünümüze engel olmaya çalıştın. İşte kızım Elçim Hatun, evladım Orhan. Allah'ın izniyle onların toylarını yapacağız. Sen de ölmeden önce duy istedim.
Bir ömür mutlu olsunlar Osman Bey. Ne diyeyim? Sonunda İki Türk beyliğini birleştirdin.
Kes! Kes! Türk'ün adını bir daha ağzına almayasın. Kalk ayağa! Türk'ün adını bir daha ağzına almayasın. Senin kanında asalet değil, yalnızca sefalet akar. Sen kendi milletini arkadan vuran bir herifsin. Sen soyunun utancı. Ali Selçuk'un yüz karası. Akça'nın köpeği. Daha başka hangi sıfatına tüküreyim ha? Hangisine?
Bir dava uğruna kendini harcadın. Davan olmasa sen bir hiçsin. Yapayalnız ölürsün. Töre, gaza, hepsi yalan.
Bilemem. Bak, bu elimdeki balta hakikatin ta kendisi. Ama ben töreden asla vazgeçmem. Sen hanedan soyundansın.
Lanet olsun. Soyuma da, törenize de, kazanıza da. Hepiniz cehennem ateşinde yanacaksınız. Hepiniz, hepiniz cehennem ateşinde yanacaksınız. Hepiniz cehennem ateşinde yanacaksınız.
Savaş şimdi bitti.
Alın bunu. Alın bunu imparatora götürün. O imparatora deyin ki, topraklarıma bir daha bir komutan gelirse, geleni değil, bizzat sarayında onu boğazlarım bilsin. Ee, evlatların cesareti, yiğitlerin yılmazlığı ve bacıların maharetiyle yine zafer bizimdir.
Muzaffer olduk ha Osman Bey.
Öyle ya, öyle. Rabbime şükürler olsun. Şükürler olsun. Ee Cerkutay, yoruldun mu Cerkutay?
Beyim.
Sakın ha, sakın ha. Daha yeni başlarız. Daha fethedilecek nice kale, kırılacak nice küffar vardır. Ee, bizleri zaferden değil, seferden mesul tutan Yüce Allah'a hamdolsun.